Edirne Kırmızısı, Okyanusun Şarkısı, Son Talika, Suyun Öteki Yakası kitaplarının yazarı Edirneli Sabriye Cemboluk'un ismi Edirne'de bir sokağa verildi.
Ben o kırmızı, kırmızı rengin kendisiyim. O renk annem, babam, ablam, memleketim, dilim, şarkılarım ve her şeyim. Edirne Kırmızısı Sabriye Cemboluk.
Bugün hep beraber onun kitaplarını basan yayın evinin de sokağı, Ceren Yayın Evi'nin de sokağında ismini veriyoruz. Bu sokağın ismi artık Sabriye Cemboluk Sokağı.
Edirne Belediyesi sokağın açılış töreni sırasında Edirneli yazara unutulmaz bir sürpriz yaptı.
Son Talika Sabriye Cemboluk kitaplığını da hizmete açacağız.
Oo! Kaymaklı ekmek kadayıfı oldu. <laughs>
Kaymaklı ekmek kadayıfı oldu. Şehirleri geleceğe yollar, parklar, kaldırımlar geç taşımaz. Şehirleri geleceğe, şehirleri geleceğe, insanlığı geleceğe o şehrin, o milletin kültürü ve sanatı taşır. Kültürünüz ve sanatınız yoksa dünya dönse de siz olduğunuz yerde durmaya devam edersiniz. Bizim Sabriye Cemboluk gibi kültür insanlarına ihtiyacımız var. Sokağın hayırlı olsun.
Herkes iltifata tabidir. Bu güzel iltifatlar oldukça ben daha çok marifet gösteririm.
Daha çok yazarım diyorsun. Hadi bir kocaman alkış daha Sabriye abla.
Sabriye Cemboluk'a şu anda içinde bulunduğumuz sokak ismini veren tabelanın meclis kararının takdimini gerçekleştiriyor.
Hayırlı uğurlu olsun. Ömrün bol olsun.
Tarihin hafızasında çoktan kaybolmaya yüz tutmuş olaylara ışık tutan Son Talika isimli kitabının da sembolü sokağımızda artık bulunmaktadır.
Bayıldım.
Beğendin mi?
Süper olmuş. Nasıl güzel olmuş.
Bir dur bir dakika. Dur bir dakika. Açma bir dakika. Bitireceğiz. Olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Belli saatlerde açacağız. Ee, buraya takas yöntemine geliştireceğiz. Çünkü orası kurumumuz zaten sağlam.
İlk, ilk kitapları, ilk kitapları biz koyuyoruz. Bundan sonrasını Edirnelilerden bekliyoruz. İki kitap getirip koysunlar, bir kitap alsınlar. İki kitap ama duraklardaki gibi yapmasınlar. Duraklarda aldılar, gittiler.
Anahtar, anahtar, anahtarları bizde olacak. Kitap getirene kitap vereceğiz buradan.
Evet, Ceren Kitap Evi'nden. Tamam.
Ben koyalım.